Merhaba sevgili ikinci yeniciler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Evet sevgili koçlar, bakalım açılımınız neler söylüyor? Haliniz, durumunuz, ahvaliniz nasıl? Üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız efendim. Koçlar, koçlar, koçlar. Wow. Gayet güzel bir açılım dedim ki kapı kartınız biraz endişeli olduğunuzu söylüyor bana kılıç dokuzlusuyla. Ee, bir endişe, bir düşünce, bir uykularınızın kaçma durumu vesaire vesaire sebeplerine bakacağız. Yakın geçmişiniz büyücü, güneş, tılsım prensi, şu anki durumunuz savaş arabası, imparatoriçe, imparator, imparatoriçe ve imparatoru yan yana almak herkesin harcı değil. Ne kadar güzel. Sizin kendi enerjiniz ise kılıç kralı, adalet kartı ve değnek üçlüsü. Ee, hemen şunu söyleyeyim, videoların başına genelde söylüyorum. Ee, anlatacaklarım genel. Bütün koçlar için bir anlam ifade etmeyebilir. Yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Nitekim sizin yükselen ay ya da Venüs'ünüz koçsa bu videoya geldiyseniz hoş geldiniz. Tam yerindesiniz demektir. Kartlar görünüyor mu diye kontrol ettim. İyi ki de etmişim. Birazcık daha yukarıya çekmem lazım. Peki, gayet iyi. Ah, sevgili koçlar, nereden başlasam? Yani bu buradaki enerjinize bayıldım. Orayı merak ediyorum ama belki de her şeyin <laughs> iyi gitmesi biraz endişe veriyor olabilir mi? Yani bu kadar iyi gitmemeli. Bir aksilik çıkar mı? Çıkacak mı? Hani hepimizde olur ya bu. Her şey iyi giderken birden ya üf, inşallah bir şey olmaz, inşallah nazar değmez endişesi. Peki, ya da nazar değecek endişesi diyelim. Yakın geçmişiniz beş yıl öncesi, on yıl öncesi, bir yıl öncesi, dün olabilir. Çok kuvvetli şekilde bir dileğinizin gerçekleşmesi için elinizden geleni yaptığınız ve şartları da olabildiğince hazırladığınızı görüyorum. Bir teklif olabilir, bir iş kabul, bir işe kabul edilmiş olabilirsiniz, bir iş teklifiyle bir yerlere gitmiş olabilirsiniz, bir projeye başlamış olabilirsiniz, bir okulu kazanmış olabilirsiniz. E, emek vermek, başlangıç ve bu başlangıçtaki potansiyeli görüyorum ben. Şu anki durumunuz belki de o başladığınız ve potansiyel gördüğünüz her neyse ona doğru çok kuvvetli bir şekilde kontrolünüzü yitirmeden gittiğiniz, bir taraftan da Çok büyük hedeflerle alakalı bir <laughs> hayal içinde olduğunuz, sanki bu proje, bu iş, bu başlangıç aşka dair de olabilir ki sezinliyorum. Hiç kupa kartı gelmedi. Ek desteğiyle göreceğiz ama diğer yarınızı bulabilirsiniz. Bu hayatta benim amacım ne? Bu hayatta niye bir şeyler eksik? Belki de bu kupa eksikliğinden kaynaklanıyor. Bilmiyorum ama bir şekilde diğer yarınızı bulduğunuzu anlatan bir enerji var burada. Bakacağız. Belki de iki şirketin evliliğidir bu, bilemiyorum. İmparator çünkü şeydir, patron kartıdır. Sizin kendi enerjiniz, burası size ait. Ha bu arada burada anlattıklarım siz ya da hayatınızdaki kişinin enerjisi olabilir. Ya da kişilerin. Mantığıyla aklı selim şekilde hedefine gitmek isteyen yine ve e, burada ne cereyan ediyorsa etsin e, işi kurallarına göre oynayan bir kral var. Çünkü adaletten şaşmamak istiyor. Belki yanlış yaptığını düşündüğü bir şeyler varsa onlara dair bir düzeltme girişiminde bulunmak istiyor olabilir. Aa, daha fazla konuşmayacağım. Konuşacak çok şey var ama çok açılmayalım. Gelin şimdi ek desteğiyle bakalım. Ne söyleyeceğiz? Büyücü kartı neden? Bir an sustum, kusura bakmayın. Bir ses geldi, ne oldu diye bir baktım mutfaktan. İyi saatte olsunlar. <laughs> Büyücü kartı neden orada? Ona bakalım hemen. Kupa dörtlüsü, buradaki kart adalet ve kılıç dokuzu güzel. Sevdim. Neyi sevdim? Kanalı takip edenler bilir. Böyle benzer kartlar geldiğinde kompozisyonu tamamlaması açısından işimizi kolaylaştırdığı için seviniyorum. Bir şey, yarım kalmış bir manifesto. Manifestonun geçerliliğini yitirmesi ya da bana kalırsa birileriyle bir şeylere başladıysanız, size doğru gelen bir enerji varsa, bu enerjiyi teptiyseniz bunun pişmanlığını yaşıyor <laughs> olabilirsiniz koçlar. <laughs> Biliyorum, kusura bakmayın ama burada bir pişmanlık var. Yani size gelen bir teklifi reddetmeniz ve bunun getirdiği pişmanlık. Bunu düzeltmeye çalışıyorsunuz galiba. Şimdi benim için kompozisyon belirginleşiyor ama belki de bu karşı tarafın enerjisi. Bu güzel enerjiyle, teklifle siz gittiniz, bir şeyleri başlatmak istediniz ama reddedildiniz. Karşı taraf bunun pişmanlığını yaşıyor olabilir, söyleyeyim. Oh canıma değsin. <laughs> Güneş kartına gelelim şimdi. Kupa sekizlisi, Kupa Prensi. Kupa Prensi, hı, yok. Tılsım Prensi ve Kılıç sekizlisi.
Wow, kompozisyonun böyle bu tarafa kayacağını hiç e, tahmin edemezdim. Evet, teklif. Yani bunların hepsi de deneyelim, başlayalım ufaktan. Yani yaşça küçük de olabilir ama çok acemice adımlarla gelmiş birinin enerjisi. Ee, ve mutluluk vaat ederek gelmiş. Bir dönem mutlu da etmiş. Ama diğer taraf buna hazır değilmiş arkadaşlar. Üzgünüm. Burada bir hazır olmama, bir kendini kapatma ve o güzelim enerjiyi, o güneşe gide iki kişinin bir araya gelerek o kupanın uzattığı, prensin uzattığı kupayı alarak güneşe doğru gidecek olan enerjiyi maalesef sabote eden birileri var. Ee, canını ot tıkamak lazım böyle enerji kesici, enerji emicilerin. Tılsım Prens'ine gelelim. Kupa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü ve değnek altılısı. Yeniden gücümü toplayacağım. İki ihtimal var. Reddedilen taraf tekrar ya olabilir mi deyip biraz ara verip kendini geriye çekmiş ve daha sonrası için plan yapıyor olabilir ki koçlar takip etmeyi sever, kolay vazgeçmezler. Güzeldir bu enerjileri. Ya da e, teklifi götüren kişi hadi bana eyvallah demiş gitmiş olabilir çoktan. Halen buradaki şu kılıç dokuzlusunun o ona gelen teklifi reddetmesinden sonra bir B planına geçiş aşaması olabilir bu. Yani yeniden nasıl toparlayacağız, yeniden nasıl dikkat çekeceğim? Öyledir ya, yani kaçan kovalanır, bir kişi kaçar, e, diğer taraf kovalar, kovalar, karşı taraf çekilir, çekilir ama artık yani kovalayan taraf der ki benden bu kadar, hadi bakalım ben enerji alanımı kesiyorum. Şimdi kaçan kovalanandan <laughs> aldığı güçle bir egoyu tı tı tı, egoyu tamamladı, tamamladı, tamamladı ve ki bu benim için gerçekten ego kartı artık. Yaptığım özel açılımlarda da oraya çok kez çıktı. Çok rahatlıkla söyleyebilirim. Tekrar onu istiyor. Tekrar ilgi istiyor. İlgiye alıştırılmış bir e, kişi var orada. Peki. Savaş arabasına yakın geçmiş. Dün beş yıl öncesi günümüze gelen enerji. Kendinize göre yorumlayınız lütfen. Savaş arabasına şimdi bak- bakıyorum. Güç kartı, denge kartı ve kupa yedilisi kartı. Peki dört nala giden, hedefine giden biri dedik. Ee, ama bu arabanın direksiyonu, e, direksiyonda sorun yok da frene basılmış durumda güçlü şekilde. Hem güç hem de denge kartı burada yavaşlamayı anlatıyor arkadaşlar. Ee, yani dört nala gidecek olan bir aşk enerjisi ise ya da başka bir enerjisi bilemiyorum. Ee, belirsizlikler yüzünden biraz rolantiye alınmış durumda. İmparatoriçeyi merak ediyorum. Güneş kartı, Münzevi kartı, Kılıç Beşlisi kartı.
Şuradaki çok güçlü manifestoyu yapan kişinin imparatoriçe olduğunu düşünüyorum. Sunduğu enerjinin güneş enerjisi olduğunu düşünüyorum. Karşısındaki enerjinin ise henüz ben sana hazır değilim, olgunlaşmam lazım. Seni reddederek biraz daha kendi köşeme çekilip biraz daha e, uhrevi hayatla uğraşacağım, e, kendimi tanıyacağım vesaire vesaire diyen bir enerji. Güneşin enerjisi karşısında bu kadar sönük kalan bir münzevi kartı. Dolayısıyla da bu bir aslında kılıç beşlisini getirecektir. Enerjilerin uyuşmaması. İmparatora gelelim. Ben imparatorun buradaki münzevi olduğunu düşünerek açacağım şimdi kartları. <laughs> Bu videoyu kaydedeceğim ve bakacağım. İmparator üzerinde imparatoriçeyi aldı. Arada karmik bağ mı dersiniz? Kadersel bağ mı dersiniz? Ama bu iki kişinin bir araya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu an o ilişki bittiyse, o enerji kesildiyse vesaire, buna inanmıyorum ben. Lütfen dönüp dolaşıp gelin bu videonun altına yazın. Bu iki kişi ayrıldıysa ayrıldı, flört halindeyse bittiyse, başkalarıyla birlikte olsalar da bu iki kişinin bir araya geleceği muhakkak bana kalırsa. Şimdi İmparatoriçe, Kupa ikilisi ve değnek kraliçesi. Ben söylediğimi manifesto olarak verdim ve evren bana bunları getirdi. Kupa ikilisi ve değnek kraliçesi. Ee, İmparator, imparatoriçeyi istiyor. İmparatoriçe de onu istiyor. Ee, çok kuvvetli bir enerji var. Çok kuvvetli bir çekim var. Çok kuvvetli bir ruhsal ve fiziksel çekim var. Peki şimdi gelelim sizin enerjinize. Kılıç dokuzlusuna bakıyorum. Ölü, kılıç altılısı, ölüm de, ölü dedim. Ölüm kartı, kılıç altılısı kartı ve kılıç kralını tekrar aldınız. Harika enerjiniz burada koçlar. Çok teşekkür ediyorum. Mantıklı olma, mantıkla bu işi yürütemeyeceğini anlayan kılıç kralı artık mantığına son e, şeyi vuruyor. E, darbeyi vuruyor. Artık mantıklı davranmayacak ve o hani kovalayan prens vardı ya, o, o kral bu keskinliğiyle, bu soğuk tavırlarıyla prensi küstürdüğünün farkında ve işleri düzeltmenin peşinde bana kalırsa. Şimdi gelelim bakalım adalet kartıyla nasıl bir düzeltme işi, iş, düzeltme işine girecek. Tılsım üçlüsü, Azize kartı ve kılıç üçlüsü yandan yandan. <laughs> Yani iş ortamındaysa iş teklifiyle küçük küçük, yani direkt bir aşk teklifi falan değil. E, hislerini belli etmemeye çalışarak. Çünkü hislerini açığa vurursa bir kalp kırıklığından korkuyor. Şimdi reddettiyse karşı tarafın nasıl bir tepki alacağı, ona bir duygu açılımında bulunursa karşı taraftan nasıl bir tepkiyle, karşı tarafın nasıl bir tepkiyle geleceğini kestiremiyor. Dolayısıyla yandan yandan gidecek. Peki, değnek üçlüsüne bakalım.
Tılsım ikilisi, kılıç ikilisi ve tılsım beşlisi. İşte burada işler, işlerin rengi değişiyor. Planı yok arkadaşlar. Bu sizin enerjiniz. Kusura bakmayın ama e, prense gidecek enerji de planda şu an için görünmüyor. E, yazık etmişe benziyorsunuz. Eğer siz yaptığınız karşı tarafın enerjisi olabilir ama burada hakikaten de o kararsızlığınız devam ettikçe e, içe kapanma belki de bilmiyorum ya da aranızdaki mesafelerin ayrılması da söz konusu. Burada e, küskünlük var. Kılıç dokuzusuna gelelim ve kapatalım. O biraz kapanış olsun ve biraz aslında şey olsun, size tavsiye olsun. Tılsım altılısı, tılsım onlusu ve star kartı e, işleri sapa sarmış şekilde bırakmak da sizin elinizde. İşleri toparlayıp karşı taraftan aldığınızın karşılığını vererek çok güçlü bir birlikteliğe adım atmak da sizin elinizde. Star kartı bunu söylüyor. Yani aradığınız bütün enerji aslında sizde saklı. Yeter ki ya Allah bismillah <laughs> deyip yola çıkın. Ya da neyse yola çıkma şarkınız varsa, go to song'unuz varsa onu söyleyin. Bilemiyorum ama um, burada bakın, yani ben uzun zamandır tarot bakıyorum. Böyle bir enerji gelmedi şu ana kadar. Şöyle getireyim yakına ve tekrar göstereyim. İmparatoriçe, imparator. Ee, beni de haberdar edin işler nereye varıyor. Benden bu kadar. Dediğim gibi belki de anlattıklarım karşı tarafın enerjisi. Beni haberdar edin, olur mu? Sizleri seviyorum. Sevgiler. Bay bay.